EDESSA T V Gündem Özel programıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Gündemde bir hareketlilik var. Her ne kadar e, fiilen e, seçimle ilgili çalışmalara başlanmamış olsa da yediden yetmişe, yani seçmen de siyasi partiler de yine aynı şekilde seçim havasına girmiş durumda diyebiliriz. Dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında Şanlıurfa ile ilgili konuştu. Önemli açıklamalarda bulundu. Şöyle bir eleştiride bulunmuştu. Şanlıurfa'daki milletvekilleri neden Şanlıurfa'daki sorunları gündeme taşımıyorlar, meclise taşımıyorlar şeklinde bir eleştiride bulunmuştu ve Şanlıurfa'da sorunların bir değil birden fazla olduğunu belirtmişti. Dün de biz ana haber bülteninde bu açıklamaya yer vermiştik. Bugün ne oldu? Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki milletvekili, Bursa ve Adana milletvekilleri, Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal ve Adana Milletvekili Ayhan Barut Şanlıurfa'ya geldiler. Şanlıurfa'da özellikle çiftçilerin yaşadığı sorunları e, tespit etmek, çiftçilerle konuşmak için buradaydılar. Sağ olsunlar, e, davetimizi kırmadılar. Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal şu an stüdyoda konuğumuz. E, kendisiyle bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Evet, bugün Şanlıurfa'daydınız. Şanlıurfa'da, gerçi daha önce de gelmiştiniz.
Evet.
İlk defa gelmiyorsunuz. Çiftçilerle görüştünüz. Nedir bu çiftçilerin sorunları diye tabii seyircilerimiz az çok biliyorlar. Özellikle pamukta e, çiftçilerimiz, e, tarımla uğraşan tabii çiftçilerimiz pamukla ilgili şikayetlerini e, dile getiriyorlardı. Şimdi düne kadar böyle bir şey yoktu. Tabii bu pamukla ilgili sorunlar olunca bu sadece Şanlıurfa'yı da bağlamıyor değil mi Sayın Vekilim? Yani Adana, İzmir, belki kısmen Iğdır'ı da etkileyen bir durum.
Evet.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle EDESSA T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Sağ olun.
Her geldiğimizde bizlerin sesini Urfalılara ve bölgeye duyuruyor. Buradan tabii bizi bu saatte izleyen tüm Urfalı dostlara saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz.
Çok sağ olun.
Neden pamuk bu kadar önemli? Urfa bizim gözlemlediğimiz kadarıyla aslında altyapısı tarih, kültür ve vazgeçilmez olan bir tarım kenti. Hı hı. Hemen hemen ekonomisinin bütününe yakını tarıma dayalı bir kent. Ama her defasında yine Urfa'ya geldiğimizde Urfa'nın binlerce yıllık kültürü olmasına rağmen, bu kadar birikimi, bu kadar tarihsel değerleri olmasına rağmen ne yazık ki Urfa bir adım ileriye atamamakta. Yine aynı şekilde çok net açık söylemek lazım. Urfa müthiş bir tarım kenti olmasına rağmen tarım ticaretini yapamaması, Örneğin fıstığının Antep'te işlenmesi, örneğin pamuğunun Denizli'de, Anadolu'nun diğer kentlerinde pamuğunun ipliğe dönüştürülmesi ve tekstilden aslında uzak olması, ana kaynağının burada olmasına rağmen tarımsal sanayi yatırımının, tarımsal ticaret yatırımının yeterli olmaması ne yazık ki Urfa'yı istenilen kalkınma meselesi üzerinden yeterli hale getirememiştir. Yani Urfa büyük bir kent, nüfusu muhteşem, elbette tarihi, kültürü, birikimleri muhteşem ama ne yazık ki son yirmi yıldır ısrarla iktidara oy veren bir kent ama o iktidarın gözden kaçırdığı, üzerine düşmediği, önemsemediği bir kent konumunda.
Yani bu sanayileşme bir tek iktidarın yapacağı bir hamleyle mi olur? Müteşebbislerle, yani girişimcilerle olabilecek bir iş değil mi? Burada sadece hükümetin suçu mu var yoksa Urfa'daki iş adamları ile ilgili bir durum söz konusu mu?
Bakın çok net söylüyorum. Türkiye ne yazık ki sanayi hamlesinde, teknoloji hamlesinde özel sektörün tek başına yürüyebilecek kabiliyetinin olmadığını biz birçok alanda gördük. Dolayısıyla Urfa gibi kent, yani ulaşımla ilgili sorunları olan karayolu meselesi üzerinden baktığımızda, tren yolu, demir yolu üzerinden baktığımızda, bir deniz ağının olmaması üzerinden baktığımızda hı hı. ulaşımı zor bir kent.
Evet.
Buraya siz devlet kaynaklarıyla, kalkınma modelleriyle destek vermezseniz özel sektör çok kar etmediği yere girmez. Hı. Özel teşvikler yapmak zorundasınız. Özel kaynaklar ayırmak zorundasınız. Niye biz bugün pamuğu konuşuyoruz? Neden pamuğu bu kadar önemsedik? Dünyanın en önemli tarım ama aynı zamanda endüstri bitkilerinden biridir pamuk. Hmm. Türkiye'de yaklaşık olarak iki buçuk milyon ton kütlü pamuk, yani çiğitli pamuk üretilir. Hı hı. Bunun bir milyon üç yüz bin tonu Urfa'da yetiştirilir. Urfa, tabii yaklaşık yarısı, yüzde kırk ile yüzde elli arasında hı hı.
Evet, yaklaşık yarısı.
pamuk üretilen bir kenttir. Bu şu demektir. Urfa'da pamuk para etmezse, Urfa'da pamuk piyasası kötüyse Urfa kötü demektir. Urfa moralsiz demektir. Urfa'da çiftçinin ağzını açamaması demektir.
Biz sabahtan beri geldik Adana Milletvekilimiz Ayhan Barut'la beraber. İkimiz de çiftçiyiz. İkimiz de ziraat mühendisiyiz. O aynı zamanda Adana'da pamuk üreten bir arkadaşımız.
Evet.
Ben Bursa'da meyvecilik yapan biriyim.
Aynı zamanda Genel Başkan Tarım Başdanışmanısınız değil mi?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarım politikaları konusunda genel başkanımıza baş, baş danışmanlık etmekteyim. Ama biz bir ekibiz, bir dayanışmayla yol yürüyoruz. Peki neden pamuk böyle? Haziran ayında, Haziran ayında bugün konuştuk, görüştük. Üreticimiz diyor ki ben Haziran ayında yirmi altı T L'ye pamuk sattım. Haziran iki bin yirmi iki. Aradan kaç ay geçmiş? üç ay geçmiş, dört ay geçmiş.
Evet. dört ay geçti.
Bugün pamuk kaç para? on bir on iki lira. Bugün pamuk on bir on iki lira. Peki Urfalı çiftçi, Türkiye pamuk üretiminin yarısını üreten çiftçi yedi ay boyunca bunun tohumunu ekti, sürümünü yaptı, ilacını yaptı, sulamasını yaptı, her türlü bakımını yaptı, hasat zamanına getirdi. Çeşitli kurumlar açıklama yaptılar. Tariş bir açıklama yaptı, Çukobirlik açıklama yaptı ve yirmi bir lira yirmi iki lira diye bir fiyat açıkladılar. Yüzde kırk dört randımanlı, yani pamukla çiğiti ara, ara, ayırdığınızda yüzde kırk dört randıman lifi olan pamuğa yirmi iki yirmi bir lira fiyat verdiler.
yirmi bir lira. Hı. Tamam.
Peki bugün o kaç para? on iki lira on üç lira. Nasıl oluyor bu? Bunun gerekçesi nelerdir?
üç ay dört ay süre zarfında.
Ne oldu? Hmm. Ne oldu? Şuradan bakalım. Türkiye'de pamuk kullanılmıyor mu? Tekstil durdu mu? Kumaş üretilmiyor mu? Dünyanın, hani iktidar lafa gelince diyor ki dünyanın en büyük markaları Türkiye'de üretim yapıyorlar. İyi de neyle? Niye o zaman Urfa'nın çiftçisi pamuğunu on bir on iki liradan satmak zorunda kalıyor? Söyleyeyim. Bakın, Türkiye A K P döneminde, A K P ve saray iktidarı döneminde yirmi yılda on altı buçuk milyon ton pamuk ithal etti. Bunun karşılığında yirmi dokuz milyar dolar ödedi. yirmi dokuz milyar dolar. iki bin yirmi bir.
Yani bu ithal bir saniye.
Dünya
İthal etti diyorsunuz yirmi yıl süre zarfında. Geçen yıl önceki yıla kadar da var mıydı bu ithal?
tabii sürekli vardı. Hmm. Sürekli, ama son birkaç yıldır dünya rekoru kırıyoruz. Dünyada en çok pamuk ithal eden ülkeyiz. Peki nereden?
Peki nereden? Bakın. Geçen sene iki bin yirmi bir bir milyon iki yüz elli bin ton pamuk ithal etmişiz. bir milyon iki yüz elli bin ton. Bunun karşılığında iki buçuk milyar dolar ödeme yapmışız. Geçen seneki kurlarla bu rakam,
O halde daha mı ucuz alınıyor? Ben şimdi onun hesabını yapıyorum. İthal edilirken.
söyleyeceğim onları. İthal edilirken daha mı ucuz diye değil mi?
Evet, şimdi onu e, e, çarpıp böleceğim, o açıdan söylüyorum.
O zaman söylüyorum. Geçen, ya söylüyorum.
Buyurun.
İlk dokuz ay bu sene dokuz yüz otuz bin ton pamuk ithal ettik. İlk dokuz ay.
Evet. Tamam.
Sınırsız bir ithalat izni var. Ve gümrük sıfır.
Hmm.
dokuz yüz otuz bin tona karşı iki milyon, iki milyar beş yüz milyon dolar, iki buçuk milyar dolar para ödedik. Kaça geliyor biliyor musunuz kilosu? elli bir T L'ye. elli bir T L pamuk.
Peki yirmi beş dolara yirmi geliyor. Yok.
Hayır.
iki buçuk dolara geliyor.
Hayır. iki buçuk dolara gelir.
Evet, iki buçuk dolara geliyor.
Ne yapar iki buçuk dolar? on altı, on altı, otuz iki. on altı daha ekleyin yarısına, onu daha ekleyin. Yaklaşık elli liraya gelen bir fiyat. Ben hesapladım tek tek. elli lira. Bunu yüzde
iki buçuk çarpı on sekiz olarak hesaplarsak.
öyle bir şey yaptığım zaman kırk liraya geçen bir fiyat var ama onun nakliyesi var, şuyu var, buyu var.
Tamam. kırk beş, kırk beş ile elli arası.
Toplam rakama baktığımızda eğer bir milyon ton olsaydı dediğiniz doğruydu.
Doğru, doğru.
dokuz yüz otuz bin ton olduğu için o elli liraya denk geliyor. elli bir lira, ben hesap yaptım.
Tamam, tamam.
Tam elli bir lira. Yüzde kırk randımanla hesapladığınız zaman kütlü pamuk olanı neresinden bakarsanız bakın otuz lira civarından bir rakama gelir. yirmi beş otuz lira, yirmi lirayı geçer. Şimdi mesele bu değil. Bakın biz aynen böyle.
Ama bu nasıl oluyor? Yani şimdi ithal ederken otuz lira, buradaki çiftçide on bir on iki lira diyorsunuz.
on bir on iki lira. Çarpın, yaklaşık olarak başka bir rakam çıkar. Hmm. Sorun şu efendim. Sorun şu. Türkiye siyasal iktidarı bir tercih yapıyor. Bu tercih bu çiftçiden yana değil. Urfa çiftçisinden yana değil, Diyarbakır çiftçisinden yana değil, Çukurova Adana çiftçisinden yana değil, Aydın çiftçisinden yana değil, İzmir çiftçisinden yana değil. Bu söylediğim bütün iller Türkiye'de en çok pamuğun üretildiği iller.
Evet.
Şimdi bize pamuk nereden geliyor ona bakalım. Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan'dan. Yunanistan, Yunanistan üç yüz otuz bin ton pamuk üretiyor. Bunun iki yüz yirmi bin tonu Türkiye'ye geliyor.
Üçte ikisi.
Üçte ikisi.
Hmm.
Ya şimdi bu nasıl oluyor?
Peki siz bunu sormuyor musunuz? Mecliste mesela bir soru önergesi verilmiyor mu ya da ne bileyim ya bu konu hiç tartışılmıyor mu? Gündeme getirilmiyor mu?
Yüzlerce defa bakın çok açık söylüyorum. Pamuk hasadı başladığı günden beri Bütün arkadaşlarım, sadece ben değil, Tarım Komisyonu'nda olan olmayan bütün arkadaşlarım, aynı zamanda Urfa Milletvekili, defalarca basın açıklaması yaptık. Hı hı. Defalarca iktidarı bu konuda uyardık. Yapmayın etmeyin dedik. Bakın şu anda tıkır tıkır ithalat geliyor bu ülkeye. Tıkır tıkır. Hiçbir engel yok. Şimdi efendim bakın. Eğer siz çiftçinizi gümrükleri sıfırladınız, gümrük birliğini aldınız. Hı hı. Ama bu taraftan gümrükleri sıfırlarken çiftçinizi desteklemezseniz çiftçiniz para kazanamaz. Geçen yıl, yani geçtiğimiz yirmi iki, iki bin yirmi iki Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında yirmi beş yirmi altı liraya kadar çıktı pamuk. Dolayısıyla onu gören çiftçi fazla ekti. yedi milyon dönümden üç milyon dönüme düşmüştü Türkiye'de pamuk ekim alanı. Urfa'da da bir buçuk milyon, bir milyon ton, bir milyon dönüme kadar düşmüştü. Şimdi iki nokta altı milyon dönüme çıktı. Niye çıktı? iki bin yirmi ikinin başında para kazandığı için çıktı. O nedenle tuttular, bol miktarda pamuk ektiler.
Peki bununla ilgili bir denetleme yapılmıyor mu? Mesela şu kadar pamuk ekilecek, ihtiyaç fazlası denmiyor mu? Yani çiftçi planlama yok mu?
Hayır, hiçbir planlaması yok.
İste, istediğini ekebilir mi?
İktidarın, evet, iktidarın hiçbir planlaması yok. Çiftçi bu yıl hangi ürün para ederse gelecek yıl onu eken bir mekanizmaya sahip. Adeta sahipsiz. Kendisi belirliyor her şeyi. Neye göre belirliyor? Bir ürün o yıl para edip etmemesine göre belirliyor. Kaldı ki Urfa sadece pamuk üreten bir kent de değil. Bakın,
Tabii.
en çok buğday üreten kentlerden biri, arpa üreten kentlerden biri, mercimek üreten kentlerden biri, fıstık, fıstık üreten kentlerden biri, badem üreten kentlerden biri.
Mercimek.
Yani Urfa inanılmaz bir kent ama bu kadar zenginliğin içerisinde bu kadar yoksulluk. Bugün bir üretici ne dedi biliyor musunuz? Dedim ki niye on bir liraya satıyorsunuz? Satmayın dedim. Ne yapacağım dedi. Benim borcum var, borcum. İlaççı beni arıyor. Gübreci beni arıyor. Mazotçu beni arıyor. Telefonumu kapattım bana ulaşmasınlar diye. Benim borcum var. Ben satmak zorundayım dedi. Yine başka bir çiftçi aynen şunu söyledi. Ben dedi ciğerimi satmak zorunda kalacağım dedi. Ciğerimi mi satayım dedi ya. Ben elli altı yaşındayım. Ben elli altı yaşındayım.
Yani organlarını satmaktan mı bahsediyor?
Yani hmm. onun yanında ben insanlığımdan utandım efendim. Evet. Ben insanlığımdan utandım. Bir halka bu reva görülemez. Siz Amerikan şirketlerini zengin edeceksiniz. Siz bakın, bakın şimdi
Ama şimdi Sayın Vekilim, şimdi biz hükümete sorsak en çok gübre desteği, en çok mazot desteği veren hükümet AK Parti hükümetidir denecektir.
e soralım, bakalım şu anda ne dediler? iki yüz elli lira buğdayın bir dönümüne mazot desteği veriyorlar.
Evet.
iki yüz elli lira değil mi? iki yüz elli lira kaç litre mazot yapar? yedi litre. Buğday, pamuğa kaç litre mazot gidiyor?
En azı on iki on beş litre civarında mazot gider. on iki ile on beş litre. Hmm. iki. yirmi bir lira gübreye destek veriyorlar. yirmi bir lira. Toplam iki yüz yetmiş bir lira mazot artı gübre desteği. Yazın lütfen. Sadece sulamaya bu sene Urfa çiftçisinin verdiği ortalama para dokuz yüz T L bir dönümüne. dokuz yüz T L. Yani Urfa çiftçisine verdikleri destek mazot artı gübre artı dört yüz elli beş yüz kilodan baz alın. bir lira on kuruşta prim verecekler. Ne zaman da vereceği bellisiz. Bir yıl sonra mı, altı ay sonra mı, sekiz ay sonra mı? O da belli değil. Bunların tümünü üst üste koyun.
Bir de sulamayı da eklemek gerekiyor.
yedi yüz yetmiş lira.
Doğru mu?
Bakın yedi yüz yetmiş lira. Hı. Sadece sulamaya ortalama Urfalı çiftçinin verdiği para ne kadar? dokuz yüz lira. Ya ne desteği? Şaka gibi. Ben size söyleyeyim. Yunanistan hükümeti kendi çiftçisine on lira ile on beş lira arasında kilo başına destek veriyor. Pamuğa. Başka bir şey daha söyleyeyim. Aramızdaki fark net görülsün diye çiftçimiz bunu görsün. bir litre zeytinyağına Avrupa Birliği tam bir nokta seksen euro yani otuz iki T L destek veriyor. otuz iki T L. dört, dört kilo zeytinden bir litre yağ çıkar. otuz iki bölü dört sekiz T L bir kilo zeytin.
Evet.
Biz ne kadar veriyoruz? Yağ seksen kuruş, daneye on beş kuruş. Aramızdaki fark bu efendim. Bu gerçeği görelim. İktidar bakın zeytin on beş kuruş.
Zeytine on beş kuruş mu?
Öbürü sekiz lira veriyor.
sekiz.
Hmm. Bu on beş kuruş. Bizimki zeytinyağının bir litresine seksen kuruş. Onlar otuz iki lira. Hmm. Aramızdaki fark bu. Ama bakalım öbür tarafa daha iyi anlaşılsın diye. Efendim geçmediğiniz havaalanına garanti var değil mi? Gitmediğiniz köprüden garanti var değil mi? Eğer zenginler parasını T L yatırırlarsa, kur o verdikleri faizi üzerine geçerse kur korumalı mevduata para var değil mi?
Evet.
Faize para var değil mi? Bakın bu sene iki bin yirmi iki yılında yaklaşık bu tür kur korumalı mevduata ve açık bir şekilde garantilere, bu müteahhitlere verilen paralara ve faize altı yüz milyar civarında para ödenecek. altı yüz milyar. Çiftçiye verdikleri ne kadar? Ne kadar? otuz dokuz milyar. Şaka mı ediyoruz? Dalga mı geçiyoruz? Bu halk buna reva değil. Bu halk buna kesinlikle kabul edemez.
otuz dokuz milyar dediğiniz genel anlamda.
Genel anlamda toplam destek.
Yani buğday, zeytin hepsi.
Elbette elbette hepsi hmm. toplam destek otuz dokuz milyar. Faize, kur korumalı mevduata, garantilere altı yüz milyar civarında para ödeyecek.
altı yüz milyar.
Olur mu böyle efendim? Olur mu? Yani bakın Biz çok net söyledik. Urfa'nın ciddi bir enerji sorunu var. Tarımda su ve enerji. Bakın Urfa topraklarının on bir milyon dönüm tarım yapılabilir toprağımız var bizim. Bunun şu anda beş beş buçuk milyon dönümünü sulayabiliyoruz. Eğer G A P bütünüyle devreye, devreye girse yedi milyon dönüm sulayabileceğiz. yedi milyon dönüm. on bir milyon dönüm muhteşem bir tarımsal üretim alanı var. Biz ne dedik? Biz enerjiyi çiftçiye bedava vereceğiz. Enerjiyi çiftçiye bedava. Ya bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başlayan G A P sulama duruyor. üç üç buçuk milyon dönüm, dört milyon dönüm ama enerjinin yüzde seksen beşi tamamlanmış. Toplam, toplam kırk milyar dolar para harcanması gerekiyor. Fakat barajdan gelir kırk milyar doları geçmiş. Yani iktidar yatırım yapmıyor.
Ama G A P'la ilgili olan kısım sadece AK Parti e, iktidarıyla ilgili mi? Yani son nihayetinde önceki dönemlerde de yetmişli yıllarda başlayan bir süreç var.
Hepsini sür. Doğru. Ama bir şey söyleyeceğim.
E, ve bir
Hı. Çok net olsun yine halkımız bunu görsün. Bakın sene bin dokuz yüz yirmi. Sene iki bin iki. seksen iki yıl geçti değil mi? seksen iki yıl. seksen iki yılda
bin dokuz yüz yirmi ile iki bin yirmi iki arasında mı?
iki bin iki A K P iktidara geldiği zaman seksen iki yıl elli altı hükümet toplam harcadıkları para Türkiye için yedi yüz yirmi milyar dolar.
Ha, iki bin iki arasında. Evet, anladım, anladım. Hı hı.
Sene iki bin iki. Sene iki bin yirmi iki. Aradan yirmi yıl geçti.
yirmi yıl.
iki nokta altı trilyon dolar. Yani iki bin ikiye kadar olan Türkiye'yi dört defa inşa etmeleri lazım. Nerede bu para? Şimdi sonu söylüyorsunuz. Doğru, tarihsel bir dönemi var ama bu para meselesi ve imkan meselesi. Bu kadar parayı ne yaptın diye sormazlar mı adama? iki nokta altı trilyon nerede?
yedi yüzlü rakam.
yedi yüz yirmi milyar nerede?
yedi yüz yirmi, evet.
dört kere çarpsanız dört katı yapıyor.
yirmi sekiz, evet.
dört kat. O güne kadar inşa edilmiş Türkiye'yi inşa edersiniz. Kaldı ki bunun içinde ne yok biliyor musunuz? Bütün kamu arazilerini verdikleri o müteahhitlere yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk beş yıllık kiraladıkları onlar da yok. Onlar da yok. Onlar da saysanız o belki iki nokta altı trilyon da üzerinde yapacak. Yani dediğiniz doğru, bin dokuz yüz yetmiş ikide yapıldı ama kaynak meselesi. Onlar kıt kaynaklarla bunu yaptılar. Ama şimdi müthiş bir kaynak vardı. O kaynağı bunlar har vurup harman savurdular, yağmaladılar, talan ettiler. Şimdi de beş yüz metrekare, üç yüz metrekare, yedi yüz metrekare ne varsa Cumhurbaşkanı kararnamesiyle gecenin on ikisinde itibaren kararname yayınlanıyor. Takır takır satıyorlar. Mera, tarla, orman, toprak, dağ, bayır, köy. Ya Büyükşehir Belediye yasasıyla köy muhtarlıklarına el koydular ya. Köy itfaiyelerini Aldılar. Köyün mallarına el koydular. Neyi konuşuyoruz biz? O yüzden haklısınız, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başladı ama o güne kadar kullanılan kaynak, hükümetlerin kullandığı kaynağa baktığınızda, iki bin ikiden sonra kullandığınız kaynağa baktığınızda dört kat. Bu ne demektir biliyor musunuz? A K P iki bin ikiye kadar yapılan GAP'ın dört katını yapması gerekirdi bu tarihsel süreçte. Yapmadı. Dolayısıyla meseleyi böyle bakmak lazım. Enerji meselesine böyle bakmak lazım. Güneş enerjisine böyle bakmak lazım. Biz mesela olsaydık iktidarda şimdi yirmi iki lira mı bugün bu e, pamuğun olması gerekir? yirmi iki liranın altında çiftçinin cebine para girmeyecek. Destekleyeceğiz. Müteahhitlere vermeyeceğiz efendim. Yunanistanlı ya da Amerika Birleşik Devletli şirketlere vermeyeceğiz.
Oran çiftçilerine.
Biz buranın Anadolu çiftçisine, Urfa'nın, Gap'ın, Harran'ın, Diyarbakır'ın, Anadolu'nun çiftçisine vereceğiz ki yeniden üretsin. Yeniden üretsin. Ya yazık günah değil mi?
Peki o az önce bahsettiğiniz enerjiyi bedava vereceğiz, elektriği.
Evet, doğru.
Onu biraz açalım. Nasıl oluyor oradaki?
Açalım. Çok net bakın. Söyledik.
Çünkü şöyle bir eleştiri de gelmişti. Yani madem öyle, nihayetinde Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Doğru.
Diğer e, illerde de yine aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi. Oralarda elektrik bedava mı veriliyor çiftçilere denmişti. Buyurun.
Çok net söylüyoruz. Dünyanın en temiz, sınırsız enerji kaynağı güneştir.
Evet.
Ama bu iktidar bütün elektrik ve elektrik kurumlarını ve özellikle enerji kurumlarını özelleştirdi.
Evet.
Onlar para kazansın diye dön dönmedi, bu işlere bakmadı. Biz ısrarla güneş enerjisinden yararlanacağız dedik.
Evet.
Tarımda kullanılmayan, taşlık, tarım yapmaya mümkün olmayan o alanlarda, kesinlikle o alanlarda güneş panellerini kuracağız.
Hmm. O alanla ha. O halde Adana gibi bir yerde mesela böyle bir alan yok. Değil mi?
Olmayabilir. Var. Ben size söyleyeyim. Hmm. Çok basit. Anada, Adana'da şu anda, Adana'da şu anda bütün Seyhan'dan, Ceyhan'dan gelen sulama kanallarının üstü hepsi açık.
Ha, orada da yapılabiliyor.
Bakın. Hmm. Her yerde yapılabilir. Hmm. Göletlerin üzerinde de yapılır. Hem buharlaşmayı engeller hem şey. Yapılamaz diye hiçbir şey yok. Teknoloji denizin ortasına rüzgar gülü dikiyorlar efendim. Denizin ortasına.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla yok diye bir şey yok.
Anladım.
Bilim, akıl ve ihtiyaç. Bütün bunlara birlikte bakmak lazım. Böyle bakmak lazım. Yani bu ülkeyi sevmek lazım.
Evet.
Urfa'nın çiftçisini sevmek lazım. Urfa'yı, Urfa'yı sevmek lazım. Gönülden bağlanmak lazım. Yurtsever olmak lazım.
Yalvarıyoruz Ukrayna'ya ki, Rusya'ya, Putin'e ki tahıl koridoru açılsın da, ya olacak şey mi? Bu son sözüm olsun. Bakın efendim, dünyada iki buçuk milyar ton hububat üretiliyor. iki buçuk milyar ton. Düşünün koca dünya. Şurada yirmi milyon ton için dünyada kriz çıkıyor. Siz buna inanır mısınız? Hmm. Bakın ithalat yolu açıldı. İçeride ayçiçek tohumu para etmemeye başladı. İçeride pirinç para etmemeye başladı. Mısır fiyatları düştü. Yarın Urfa çiftçisi yeni bir sorunla karşılaşacak. Hmm. Mısırla karşılaşacak. Bunların tek sorumlusu iktidardır. O yüzden biz diyoruz ki bir düzeni değiştirmemiz lazım.
Evet.
Kişiden bahsetmiyorum. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var.
Evet.
Bu iktidar yoğurdu yiyemedi, yoğurt onu yedi. Ne yazık ki borç sistemine teslim oldu.
Anladım.
Yapabilecek bir şey yok. Artık yeni bir mekanizmaya ihtiyaç var. Halktan yana, toplumdan yana, ülkeden yana, üretimden yana bir anlayışa ihtiyaç var. Halka bu dünyada şükredin, öbür dünyada cenneti göstermeyeceğiz. Ama o beyefendiler bu dünyada cenneti yaşıyorlar ama halka bu dünyada cehennemi öngörüyorlar. Bunu kabul etmiyoruz. Bu halk bu ülkenin asli unsurudur. Çiftçiler bu ülkenin namusudur. Bu ülkenin onurudur. Bu ülkenin bağımsızlığıdır. Son çiftçi son tarlasını sattığında bu ülke bağımsızlığını kaybeder ve aç toplumdan siz aidiyat bekleyemezsiniz.
Peki.
O yüzden biz yeni bir kalkınma modeli ortaya koyuyoruz.
Evet.
Tarımı destekleyeceğiz, çiftçiyi destekleyeceğiz. İnsanımızın gıda ihtiyacını bu topraklardan karşılayacağız.
Peki. Sayın Sarıbal, çok dolu dolu konuştunuz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Zannedersem sizin de e, uçağınızla ilgili, çünkü arkadaşlar da işaret ediyorlar.
Evet, uçağımız var. Evet. Evet ve evet.
E, en e, bundan sonraki süreçte ne zaman gelecektiniz Urfa'ya?
<laughs>
Hemen sözünü alayım en azından.
ee, bir aksilik olmazsa on beş Aralık'ta Genel Başkanımız iki günlük program için burada olacak.
Bu program sözü alayım. Tamam.
Umarım bir aksilik olmaz. Biz de gelir sizlerle daha uzun, daha geniş bir görüşme yaparız.
Peki.
Çünkü bizim sesimizi duyurmaya, halkın bizi duymaya, halkın umudu olmaya ihtiyacımız var.
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Peki. Biz e, aracıyız nihayetinde EDESSA T V olarak e, vatandaşlar ve siyasiler arasında köprü vazifesini görüyoruz. Efendim, e, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal bu akşam konuğumuzdu. Özellikle Şanlıurfa'daki çiftçilerin sorunlarına değinmişlerdi kendileri. Program eğer süremiz olsaydı daha da konuş, konuşulacak konular vardı. Ee, yarın e, saat on dokuzda ana haber bülteniyle karşınızda olmak üzere efendim. Hoşça kalın.